Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Hemen şimdi geçelim. Ben zaten video dışında hemen bir taş kazdım. Ön taş, ön balta yaptım. Taş kılıç yaptım. Ben şurada bir kömür gördüm arkadaşlar. Hemen şu kömürümüzü alalım. Bir dakika, taş topladığımız zaman şunu kıralım bir. Tamamdır. Burada kömürleri var. Şöyle. Arkadaşlar internetim birazcık kötü. Yani kusura bakmayın. Ben şöyle kazalım. Bir mum yaparız. Ondan sonra hemen kömür şurada var bir tane. Şunları da kıralım. Işık gelsin, şuraları bir kazalım arkadaşlar. Hemen. Şunu da atalım arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar yeni skin yaptım kendime, bakın. Şöyle. Bayağı güzel oldu. Arkadaşımla bir gün video geldi arkadaşlar. Yani bir saat tam vermeyeyim ama oynayacağız bir günde. Haberiniz olsun. Yani şöyle taş, biraz da şey kazalım. Taş, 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 taş 20 tane yeter mi? Şöyle 23 tane. Tamamdır arkadaşlar, yeter. Hop şuradan. Ağaçtan birazcık da odun toplayalım. Hemen şuradan. Şunu alalım arkadaşlar. Şurada var. Şurada bir tane daha varmış. Onu da alalım. Tamamdır. Hop, şunu da aldık. Bunu da alalım. Şimdi bugün amacımız arkadaşlar ev yapmak. Başka bir şey değil amacımız. Ev yapacağız, böyle güzel bir ev. İlk katlı olacak. Hemen birazcık odun çarpmamız lazım. Arkadaşlar ben odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı odun topladım gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu odunlar bir ev için yeterli diye öyle düşünüyorum. Hemen şuradakini de alalım şunu da. Tamam. Bir tane ön yünümüz var ama iki tane daha yün lazım şu an bize. Şimdi evimizi nereye yapacağız diye bir şey yapalım arkadaşlar. Düşünüyorum. Acaba suyun ortasına mı yapsak arkadaşlar? Öyle nasıl olur? Çıkalım şuradan bir. Tamam. Bunu da çıkalım. Hop, tamam. Ya, suyun ortasına yapsak. Şurada varmış koyun, hemen. Onu da öldürelim.
Tamamdır. Oo, bambu. Ben bunu evcilleştirebilir miyim? Evcilleşti mi arkadaşlar bunu? Bakalım. Al hadi al. Bu ne? Ha, bu bambu galiba. Tamam. Bu biraz daha yesin arkadaşlar. Beni şey yapıyor, ön takip etmiyor. Aman evcilleşmemiş. Beni takip etmiyor. Evcilleşmemiş arkadaşlar. Aslında biz buraya mı kursak evimizi? Hem şey de var. Bakın hem taş da var. Ağaç da var arkadaşlar. Orada şey de var. Şunu bir çağırayım ben. Gel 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 gel. Al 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 al. Ye ye ye. Biz yemiyoruz. Biz ekmek yiyeceğiz. Başka yok. Hemen şunu da öldürelim. Hop. Tamamdır. Son bir tane daha yün bulduğumuz zaman tamam oluyor. Başka var mı ya bundan? Bakalım. Yok. Tamam. Hemen. Şunu öldürelim bir yemeğimiz. Şurada da var arkadaşlar. Hemen onlar da öldürelim. Yani bunlar. Evet, tavuk. Şunları alalım. Örümcek gözü lazım değil. Yani şu anlık yemeğe ihtiyacımız yok yani bunları hepsini toplarsak bir 2 64'lük olur arkadaşlar. Buraya da ben gelirim. Hani video dışında şey için, hani demir için arkadaşlar. Demir için, ön taş için, o sana şey için, ön kömür için. Bayağı bir şey için geliriz. İneğimiz de var. O ineği de öldürdüğümüz zaman tamamdır. Hemen şunu da alalım. Yani şu an kaç olmuş? 38 tane var. Hemen bunu da kıralım. At. Daha var arkadaşlar yani nerede? Yani şurada da var. Ben onları da alırız. Düştüm ya. Şunu alalım bir. Hop. Tamam. İneğimizi de öldürdüğümüz zaman bundan deri zırh yaparız. Şurada da ne o? İnek değilmiş o. Ha, hem inek var hem şey var. Al sen ye. Bu yemiyor. Aa, yanlışlıkla ona vurdum. Dur dur ona özür amaçlı. Aa, artık bana vuruyor. Yo yo, tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Al al, ye ye ye. Gel.
Gel gel. Aa, hepsini yedi. Bunu azıcık daha toplayalım arkadaşlar. Bana bir kere vurdu ama hani yarım kalbim gitti yani, çok vurmuyor. Yesin. Al al al, ye ye. Ben elimde hani tuttuğum zaman bunları beni mi şey yapıyor arkadaşlar? Bakalım. Evet, beni takip ediyor. Al al, ye ye. Kıralım şunları bir. Yer misin? Ye, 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 al. Bayağı düşüyor hemen. Şunları toplayalım. Ondan sonra bir ev yapmamız lazım ve bir tane yüne ihtiyacımız var arkadaşlar. Ya yatak yapmamız için. Evet, gördüğünüz gibi. Yiyecek misin bak daha? Al al al, ye ye. Sen yiyene kadar da ben de hemen domuz o haram olmaz diyorum. Evimizi arkadaşlar yapalım. Hemen buna da verelim. Başka olsa ikisini şey yapayım, çiftleştireceğim ama yok. Bir tane var. Aa, varmış varmış. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Bunların ikisini şey yapalım arkadaşlar. Çiftleştirelim. Gel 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 gel. Tamam. Sen de ye. Sen de ye. Ya çiftleşiyorlar arkadaşlar. Küçük bir hani bebekleri olsun. Ama orada oldu. Aa, ne kadar tatlı. Al sen de. O da büyüdü. Buna yeni bir eş bulmamız lazım. Sen yemiyor musun? Bu yiyor. Sen yemiyorsun. Bu yiyor mu? Bu da yiyor. Başka var mı? Aa, şurada var arkadaşlar hemen. Yok o evet. Hemen onu da alalım. Gel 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 gel. Oo, şimşek çarpıyor. Şimdi şimşeği kapatıyor. Gel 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 gel. Yemeyeceğim mi? Hayır hayır, kınap git kınap. Tamam, iyi yerde patladı. Ağacımız oldu en azından arkadaşlar. Git git git. Bana niye vuruyorsun? Git. Arkadaşlar ölüyorum. Gelin gelin, siz de gelin buraya gelin. Evcilleştireceğim sizi. Gel gel. Sen gel buraya. Sen gel buraya, gel gel gel. Gelin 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 gelin. Bu da gelsin, bu da bu da gel gel gel. Tamam.
Bundan da kalp çıkıyor. Bunların ikisi galiba şey yapacak. Çiftleşecek. Biz de yemek yiyelim dedim. Aa, hemen geldi. Gel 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 gel. Daha da hemen toplayalım. Daha ev yapmak arkadaşlar. Bunlarla uğraşıyoruz. Hemen biraz daha, birazcık daha. Nerede o küçük bebek? Gel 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 gel. Çok yedi ama. Hepinize şeye kadar var. Hemen siz de yiyin. Sen de sen de. Tamamdır. Bu kadar yeter. Kınıpır kınıpır git lütfen. Lütfen patlama ama ya. Hani yatağımızda yok ki arkadaşlar. Uyuyalım bakın. İki tane var. Şu an hiçbir şey gözükmüyor ve kömür. Burada var kömür. Bir şeyimiz nerede bizim crafting table'ımız? Burada. Bir mum yapalım ya. Nerede mum var? Kamp ateşi yapamayız. Ha, mum. Aydınlatalım buraları. Şöyle. Gelin gelin gelin. Durun hemen şey almam lazım bayağı. Ay, hani şey de var, kedi de var. Hadi bakalım. Bunu hemen size kırayım birazcık daha. Oo! Oo! Arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Taşla şu ağacın üstüne çıkacağım vallahi. Geliyorlar mı? Oo, geliyor geliyor geliyor. Tamamdır. Şimdilik burada şöyle bir ışık koyalım buraya. Şöyle tamam. Şimdi burada yemek yiyelim arkadaşlar. Sabah olması lazım ama sabah bir olmadı ya. İnşallah bunlar ölmez. Çünkü bunlar bak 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 arkadaşlar bakın şuna. Bunlar da şeyimiz yok ki, bizim bambumuz yok ki. Olsa hemen şey yapardım. Ha, varmış. Ama onları da öldürmek istemiyorum şimdi. Git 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 zombi git. Gelin gelin gelin. Şöyle atsam alabiliyorlar mı onlar? Aa, alıyorlar. Şöyle atayım, onları alsın arkadaşlar. Sen de pis zombi. Buraya gelmek istiyorum ama geleceğim, bekle. Hemen.
Geldim. Git sen. Altın falan olabilir. Arkadaşlar. O full altın zırhı var arkadaşlar. Nasıl bir şans? Şansa bakın ya. Full altın zırhı var arkadaşlar. Şöyle kıralım. Açalım buraları. Ekmeğimize son 6 tane kaldı. Aldılar mı onlar? Tamam. Benim bunlar hani gündüz olunca hem hepsini öldürmem lazım ama gündüz gibi olmuyor arkadaşlar ya. Mum nerede ya? Burada. Daha ev hani yapacağız dedik bir ev ya, aslında ağacın üstüne mi yapsak arkadaşlar? Evet, ağacın üstüne yapıyoruz evimizi. Alt zeminini hem bundan yapacağım. Şöyle hem de bundan yap. Pardon, yanlış aldım. Hem de bundan alacağım arkadaşlar. Artık bizim yeni evimiz ağaç ev. Hayır, düşme düşme düşme. Hayır. Bunları kıralım bir. Hemen arkadaşlar. Kazmamızı alalım. Git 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 git. Hop, hop, git git. Bunu da alalım. Bunu da aldık. Hemen bir bunu, bir bunu koyacağız arkadaşlar. Bir bunu, bir tane bundan. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane bundan, bir tane bundan. Hop, hop, hop. Buraya maalesef ki bundan koyacağız. Bundan. Ve şöyle bundan, bir tane bundan, bundan. Zaten bitti. Hop ve bitti. Yeni evimiz hayırlı olsun şöyle attık şeyini. Evimizin dışını şundan yapalım diyorum arkadaşlar. Şunu da alalım. Var mı bunlar? Bunlardan yok. 1, 2, 3, 4. 4 yeter. Hemen. Şöyle 1, 2, 3, 4.
Tamamdır. Onu oraya koyduk. O zaman bunu da buraya koyacağız. 1, 2, 3, 4. Hop, tamam. 1, 2, 3, 4. Son bir yemeğimizi yiyelim. Ve aşağı atlayalım. Üstünü de arkadaşlar bunlarla kapatacağım. Ben şöyle yani. Hop hop hop. Tamamdır. Buraya da kaldı yerden hop. Burası zaten yetmeyecek. Hop şurada vardı 64 tane, onu da alalım. Bayağı bir odun kazdık. Onun için rahatız. Nerede o yer? Tamam. Şimdi ben buraların böyle hepsi cam yapacağım arkadaşlar. Hem de hepsini. Sadece şu ortasından bir... Yok, buraya yapmayacağım da cam. Aslında buraya cam yapmayacağım. Şu şeye bakar mısınız manzaraya? Hemen bir yeri yapalım. Yeri ben bundan hem bundan hem bundan yapacağım. Yani şöyle. Böyle. Hemen şu mumu alalım. Kömürü koyalım şuraya. Şunu alalım, koyalım. Hop, mumumuz şurada kalsın. Bunu da kıralım arkadaşlar. Tamamdır. Yani hepsini kıralım. Hop hop hop. Hadi. Son bir tane, tamamdır. Şimdi şöyle yapacağız. Böyle. Böyle. Bu böyle oldu. Onun şeylerini de hemen şöyle hop hop böyle hop da böyle. Niye koymuyor ya? Yaprak mı var galiba? Bakın arkadaşlar böyle oldu. Ve şuralarında bunlardan koyacağım. Alalım. Hem böyle daha güzel olur. Bakın arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Bunu koyalım yerine. Şunu kıralım. Bunu yanlış koyduk. Hop şöyle bunu da koyacağız. Ondan sonra böyle. Aralarında yani bu olsun. Hemen şuraya da koyalım bir tane arkadaşlar. Buraya da koyduk. Tamam. Sadece şuraya koyalım bir de. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de buraya koyduk. Buraya koymayı unutmuşuz. Sabah oldu galiba. Evet, sabah oluyor yavaş yavaş. Bakın şöyle oldu arkadaşlar.
Sabah oluyor. O yüzden ışığı niye biz kapattık? Şimdi bize zaten kum lazım. Kum vardır buralarda. Şunu da bir öldürebilirsek. Hani crafting table'ı aşağıda bırakmıştık değil mi arkadaşlar? Evet. Ölün bakalım. Pis zombiler. Oo arkadaşlar. Ölüyorum. Yemek yiyorum. Ben niye suya gittim ki? Şimdi onlar hiç ölmüyor. Gel gel gel. Öl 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 öl. Şunun altın zırhı bana düşer mi arkadaşlar? Ah be, düşmedi. Keşke vereydi altın zırhı. Bakın arkadaşlar, evimiz de böyle gözüküyor. Küçük ama birazcık olsun. Ben şu mumları toplayalım. Evimizin girişinde buradan şey yapacağım arkadaşlar, merdiven yapacağım. O okçu var, okçu. O okçuyu hemen öldürdü. Sen bir yan ya. Ha tamam. Papağan varmış. Hemen şunu da alalım. Bunu da alalım. Hop. Şimdi ben buraya bir tane merdiven yaparım. O yüzden hemen şunları bir kıralım. Hop. Hop şöyle. Bayağı bir koymuşuz. Çünkü hani zombilerden kaçmak için arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Bu taşlardan yani arkadaşlar ben şeyden yapacağım. Odun yapacağım. Buradan böyle şuraya kadar galiba. Buraya kadar olacak. Hemen bir crafting table'ımızı alalım. Bir merdiven yapalım. Merdivenlerimiz nerede merdivenlerimiz? Burada. Şimdi 30 tane bundan olur, 40 tane bundan olur. Tabii de bundan yapacağım. Hemen. 40 tane belki yeter de artar diyorum. O kadar. Şimdi benim burada yukarı craft şey yapmam lazım arkadaşlar. Durun hatta şöyle yapalım. Tam şuradan şöyle olsun. Ondan sonra şunu koyup üstüne bunu koyalım. Şunu koyalım ondan sonra. Üstüne odunumuz da yok ki arkadaşlar. Hemen hızlıca yapalım. Başka var mı? Başka odun varmış zaten envanterimizde hemen. Hop. Şunu da koyduk. Az kaldı. Hop. Hop.
Geçini bırak, şurada kıracağız. Hemen hemen hemen. Aslında bunu biraz daha geriye yapsaydık tam olacakmış arkadaşlar. Ben şunu da şuraya koyalım. Ve geldik. Tam böyle oldu geçişi. Şöyle bakın. Olmadı ama zaten birazcık şey yaparım ben, büyütürüm arkadaşlar. Yani video dışı büyütürüm. Tam oldu arkadaşlar ya. Tam. Bakın. Birazcık kırdık ama olsun. Şöyle. Şimdi sıra bunlardan kırmak. Bunları kırayım ben. Şöyle bunları kırayım. Gene mi yağmur yağdı ya? Bu ne? Yağmuru hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şimşek çaktığı zaman çok ses oluyor. O yüzden hemen şunları kıralım. Şunu da şurada vardı bir tane. Yavaş yavaş bakın zombiler gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi ben burayı açtım. Git git git. Git git git. Git vallahi ölüyorum vallahi. Şimdi gelemez arkadaşlar. Ev daha olmadı. Ben vurabilir miyim? Vuramayız. Öldürmemiz bunları lazım. Arkadaşlar. Hala gelmiyorlar. Geliyorlar birisi. Birisi geliyor. Gene şimşek çarpıyor. Birisini öldürdük. Bunu da öldürürsek tamam arkadaşlar. Benim bir aşağıdan hemen crafting table'ı alıp gelmem lazım. Bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Ve bunları da yapayım, öyle gideyim bari. Kötü durmasın. Oo, oo, oo. Arkadaşlar öldüm. Hayır ya, hayır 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 hayır. Arkadaşlar neyse ben oraya geri giderim zaten. Şuradan bir çıkayım hemen. Niye çıkamıyorum ya? Arkadaşlar videomuz hani bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hani bu serinin hani devamını gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Görüşürüz ve bay bay.